Üzümcü kardeşlerim, selamun aleyküm. Şu sürgünlere bakın güzel kardeşlerim bir. Şu sürgünlere bakın. Yukarı çapaya gidiyordum. Abi durmak zorunda kaldım. Abi şu sürgünlere bir bakın abi. Bu sürgün yeni değil mi? Bu sürgünler yeni. Bak. Özellikle ayırdım, şuraya sıkmadım bak. Şuna yani şuna. Ayırdım. Abi. Şunlara bir bakın ya. Canımın sıkıntısından bazı şeylerden dolayı şey yapmadıydım, dikkatimi çekmediydi. Bir anda jeton tak attı. Şu sürgünleri görüyor musunuz, üzümlerdeki sürgünleri? Nasıl da oluşmuş? Şu aşağıya sıktıydım biliyorsunuz. Üç gün oldu herhalde zannedersem. Buraları komple sıktım. Buralara komple sıktım. Mükemmel şekilde sürgün vermiş. Sıvı uygulaması yaptıydım. Üç gün öncesi. Nasıl? Ah, yeni sürgün değil mi? Ah ah. Çapalarımı bile aldım. Atıverdim yere sürgünleri görünce. Şu dikkatimi çekince. Mısır çapalamaya gideceğim şimdi. Abi öyle bir güzel olmuş ki. Harika olmuş ya. Abi yeni yeni sürgünle çıkmış ya. Nasıl hoşuma gitti, şuna bak bir ya. iki üç gündür de gelmiyordum bunlara. Üzüm canlanıvermiş bir anda. Üç gün önceki, üç gün sonra kendini gösterdi. Şu dala bir bakın hele bir. Fırlamış gitmiş yukarıya. Teli geçmiş teli. Benim boyumu geçmiş şu da. <laughs> Kudurmuş bayağı bildiğin. Abi böyle bir şey ya. Gerçekten böyle bir şey yani. İnanılmaz bir şey ya. Hay maşallah, şunlara da bugün hava kapalı, yarın şunlara da bir başlayayım bir. Hızlı bir şekilde. Şuraya, şu bölgeye ağaç nerede? Hah, şuraya da attım. Çok güzel olmuş. Şimdilik Allah'a emanet olun.